Hepinize selam arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle yeni bir oyun deneyeceğiz. Haftalardır video bulamadık. Duolingo çalıştım. Bula bula. Daha fazla şeyler oldu işte. Yeni oyuna başladım. Bu oyunu bitireli bir gün oldu. Yani bugün bitirdim oyunu. Bugün sizle ilerlemi tamamlamak için sizlerle videoları atacağız. İlerlemi bitireceğiz. Başlıyoruz. Cik cik cik. Mükemmel hoş. Hesabımı değiştirdim. Aa, bu açılmış. Hadi ilk önce bunu yapalım. İnşallah geliyordur. Parkur en sevdiğim şeylerden. Bla bla geç geç. Ben bu oyunun ustasıyım lan. Sakın sanmayın Emre sen bu oyunu yeni eklemiştin. Öyle böyle. Ben bu iki kere bitirmiştim. Gidiyoruz. Mi bomba. Boing. Hoppa. Arkadaşlar lütfen bir tane arkadaşlar abonelikten çıkmayın. Çıkıyorsunuz görüyorum. Lütfen çıkmayın bak. Kanalım ölmesin. Ya şu gerçek anlamda demiyorum. Mecaz anlamda. Yani böyle kanalı yok etmeyin, kanal böyle çöp olmasın gibi demek istedim. Aha. Usta diyordum kendime, artık usta gibi olmadım. Öyle FPS artıyor. Aha. Elim kopmuştu. Burada kendimi kontrol etmem lazım. Checkpoint. <laughs> Hihiha. Hoppa. İlk oluşan değerleri sil. Yapacağım ben bunu. Özgüven cümlesi. Arkadaşlar böyle benden böyle ders belki video atmak isterseniz böyle şu linkine takılı kaldım, o linkine bana yardım eder misin dersiniz, ben size yardım edeceğim. Bana güvenin Emir iş. Anam düştüm. Bekle. Aklımda fikir var. Şu cam. Şöyle yapabilir miyim? Ah be, olmuyor. Yaptım. Onu atlayıp yapardım da neyse. Never mind. Bowser. Arkadaşlar karşıya da çıkamıyoruz. Bu videoyu dayanacağız, tamam mı? Kardeşlerim. Oh. Yaptım. Ciha. Bitirdim. Şimdi diğer bölüme geçiyor. Gidiyoruz. Onlara ilgilenmeyeyim. Arkadaşlar siz de oynuyorsunuz. Bir gün canlı yayın yaparız. Sizle beraber oyunumuzu geliştiririz. Yani oynarız biraz. Sen gelsin. Bilirsin benim şu eleman.
Hadi beni yollar. Burada direkt hemen 120 amaç 125 para toplamak. De devam o kadar. 125 para topla, tüm ayıcıkları kurtar, bitir. Bak neyse reklam. Hadi reklamlardan kaçan Z'yi. Tam geldik. Biraz reklamlarla bug'lık oldu da neyse. Bak speedrun izle. Ha, para, şu para toplayalım. Kasma. Anam hamam böceği. Hamamdan gelen böcek. Şu espriyi aklımda tutun. Arkadaşlar o espriyi lütfen bana söyleyin. Arkadaşlar annemi kızmış. Neyse. Orasını kes chat. Oo. Koş. Neyi? Ağla başla. Neyse. Bak. Oğlum ASMR gibi. Bak. Şimdi müzik kısacağım. İzleyin, müziği kısacağım. İzleyin. Bak. Çok rahat lan. Ha. Ana. Bunu yapana kadar ASMR kalacak arkadaşlar. Alın size bedavadan ASMR. What? Geçtik, okey. İha, tamamladık. Ver bana anahtarı. Açıyoruz burayı. Maya. Pişiririz, bir şey olur. <laughs> Anlayanlar anladı. Küfür müfür de. Yoksa şikayet ederim kendimi. Nasıl bu? Farklı hesaptan. Bu ne? The movie, the book. Wow. Alkışlar sunar. Alkış sunar. Anahtarı sana vereceğim tabi tabi. Şimdi şuraya gidelim. Çerez. Bak şunu bitirelim bakalım. Bitmeden video. Okay. Video bitmeden. Bitmeden video değil. Maalesef arkadaşlar yanlış bir cümle kurdum da lütfen bana kızmayın. Anam düşmeyin. Bak you can. What? Abi cümlenin yere koydun. Ah! Düştüm he. Düştüm. Düştüm. Hihi ya. Hihi. Hihi.
Bir tane. Ana alıyor bizimki. Ne? The Sweet Saint of An. Resmi bakalım. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Sen söyledim gitti. Ana. Ball right. Gidiyoruz. Aç. Altını topluyoruz. 125 olunca. Yok olana kadar. Wow. Bakalım arkadaşlar, balık simülatörü. Altın. Bedava altın. Ne? Ha, şu cereal. Biraz neyse. Ha, canımız yok. Bak arkadaşım Poyraz, ona selamlarımı söylüyor. İşte. Selam gönderiyorum. Öğrendim ki fırın yerine burada da yaparsak da oluyormuş. Bunu daha ben yeni öğrendim. Ve şu parada topluyorum. Şu fish. I wind the fish. Ben rüzgarlı balığı uçurdum. <laughs> I wind the fish. Bak. Benim yanımda ha. Cümlede. Ya anam yarın. Arkadaşlar 4 gün öyle yapacağım, ondan sonra serbestiz. Full 2 gün partiye. Derken oyun partisi vereceğiz. Bak. Allah, ne oluyor? Ne oluyor? He, kasma kasma. Tablet kastı. Tam eritmek için koyacağız da. Eriten şey erit. Eriyeceksin. Lan kaçtı. Anam kaçtı. Hem tam araya kaçtı. Demek ki bu takıldı artık. Bak. Bak takıldı. Evet.
Ha tamam, takılı değil. Gidiyoruz. Bir şekilde çıkmak için bir yer bulacağım. Gidiyoruz. Hadi ben burasını keseyim de ben yer bulayım. Yok bu. Yok bu olmaz. Bölümü tekrar sıfırlattım. Başlattım yani. Şimdi aynı şeyi aynı şekilde yapacağız. Git. Altını topla. Hadi kurtarıldı. Sakın bakma oraya. Gidiyoruz. Şu muydu? Nerede ha? Bu balıkçılık. Tamam. Gidiyoruz. Şuradan gitmiştik. Aynı şey yapmaya çalışıyorum. Gidiyorum. Şimdi sizinle konuşamam. Şu altınları almıştık. Biz şu altını aldık. Altıncıkları ben geliyorum. Altın. Maç var ya bugün. Ondan dolayı. Yani bugün pazartesi. Bir hafta sonra okullar gene. Yani demek oluyor ki videoları kısıtlı atacağım. Kısıtlı derken yani böyle ara sıra atamayacağım demek. Ana. Oynamıştık. Gerek yok. Bom. Ben şunu altına alsam. Bir de şu alt. Oo. Ama ne güzel arkadan vurdum. Gene bu uzun olacak. Hemen siz bekleyin, ben geliyorum. Arkadaşlar farkında bile değilmişim. Başından beri ben buradayım. Aldım. Boş boşuna konuşuyordum. Ne yaptım ben işte. Neyse şimdi şu bir tane tavşan fare var bizden. Şu şeyi istiyordu, kapalı Big Bear, orijinal Big Bear bira var diye. Yani YouTube'a yok ya da Google amcamıza, Google'a yani demek istediğim. Gidin Big Bear yazın. Çıkarsa gerçekten bana haber verin. Ya da ver bir robot gibi kalın.
Sen de git. Ama keşke kapatmasam, eğlenceliydi. Bir de şu tahtalar derken dık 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 diye koştum. Siz olmadığınız için ben koşacağım şimdi. Evet. Bak. Şurandır. Lan takılma. Takılma. Okey. İyi eleman. Lan hayır. Emek gitti. Bak. Gidiyoruz. Lan sen nasıl hasar verirsin ha? Gırr. Oğlum bu ne lan? Mekbe'yi bile alamıyoruz. What? Ya bana da vuruyor bu hep. Kaç kaç Emir kaç. Kaç Emir. Çok saçma yiyoruz. Hoppa. Hoppa buradan da inşallah güzel bir video çekmişimdir. Şu anda bitireceğim. Ve tüm altınları toplayacağım sizin için. Ver bana eşyanı. Ha, thank you. Bu da videonun sonuydu. Onu alacağım da sizin kendinize. Neyse bir de Ahmet Bey. Video bitmeden size güzel bir şey göstereyim. Bir şey. Hadi. Tam size güzel bir şey göstereceğim hadi. Onu almadan gitmiyorum. Almışım mı? What? Alınmış mı gözüküyor? Yok alınmamış. Yok git ona. Ya tövbe tövbe. Gene mi çıktın sen? Onu da gene sen söyledim ha. Gözükmeyecek de video başlangıcı için. Yani bana göre video başlangıcı daha videomun yapım aşaması yani. Öyle demek istiyorum. Siz daha neymiş artık ya. Anahtarı aldım. Neyse. Şu şey alınca da anahtarı da tamamlarız. Şimdi şöyleydi. Hayır. Başarısız oldum. Lütfen git. Lütfen git.
Hemen bunu durduruyorum. Siz gelince göster. Neyse arkadaşlar, maalesef olmuyor. Diğer videoda görüşürüz. Hemen kısadan gelecek, tamam mı? Bay bay.